11 yaşındaki Alexander Mather, Mars aracının ismi Perseverance yani azim olsun dedi. Ve Azim'in hikayesi böylelikle başlamış oldu. Nasa, Azim'le birlikte isteyenlerin isimlerini Mars'a götürebileceğini belirtince dünyanın dört bir yanından insanlar ilgi gösterdi. En yoğun ilgi ülkemizden geldi. Türkiye'den kayıt olan 2 milyon 528 bin 844 kişiyle beraber dünyadan yaklaşık 11 milyon insanın ismi Azim'le beraber Mars'a ulaştı. NASA'nın Florida'da bulunan Cape Canaveral Hava Kuvvetleri İstasyonu'nda 30 Haziran 2020'de fırlatılan uzay aracı yaklaşık 470 milyon kilometrelik bir yolculuktan sonra öngörülen tarihte kızıl gezegene ulaşmayı başardı. Perseverance mükemmel bir hat üzerinde yol alarak sorunsuz bir iniş gerçekleştirdi. Üzerinde 20 kamera, bir çift mikrofon ve mini bir helikopter taşıyan araç son derece güçlü donanımlara sahip. Güç kaynağı olarak plütonyum 238 oksit kullanır. Ortalama ömrü 175 yıldır. Araç kapalı havalarda güneş almadığı zaman bu kaynaktan güç alır. Gezici, biri normalde uykuda olan iki bilgisayar beynine sahiptir. Sorun olması durumunda diğer bilgisayar beyni uyandırılarak kontrolü ele alabilir ve göreve devam edebilir. İşlemcisi 200 MHz'e kadar hızla çalışıyor. Yani diğer Mars aracı Spirit Opportunity'nin bilgisayarlarından 10 kat daha hızlı. Halen Mars'ta görev yapan araçlardan InSight, Mars'ın yer kabuğunu delerek inceleme yapmak için tasarlanmıştı. Gezginci olarak tasarlanan Curiosity ise bugüne kadar en net Mars görüntülerini dünyaya ulaştıran araç oldu ancak onun da tekerleklerinde kırıklar oluşmaya başladı, ömrü az kaldı. Perseverance diğer iki araçtan farklı bir amaç için tasarlandı. Araç Mars'ta daha önce su bulunduğu düşünülen bir kratere indi. Jezero, bilim adamlarının eski bir nehrin bir göle aktığına ve delta olarak bilinen yelpaze şeklinde çökeltiler bıraktığına inandıkları bir havza. Bilim adamları buradaki çevrenin milyarlarca yıl önce sağlam bir yer edinmiş herhangi bir yaşamın izlerini muhtemelen koruduğunu düşünüyor.
Perseverance'ın Mars'taki görevinin temel amacı antik mikrobiyal yaşamın belirtilerini araştırmak da dahil olmak üzere astrobiyolojidir. Gezici gezegenin jeolojisini ve geçmiş iklimini karakterize edecek. Kızıl gezegenin insan keşfinin yolunu açacak ve daha sonra dünyaya dönmek için Mars'taki kaya ve tortuları toplayıp ön belleğe alan ilk görev olacak. Ve bu kraterde mikrobik ölçekte yaşam olup olmadığını araştıracak. Yani kısa bir süre sonra Mars'la ilgili çok çarpıcı haberler duyabiliriz anlamına geliyor. Nasa burada mikrobik yaşamı kanıtlamak için çok yönlü çalışmalar yaptı. Bu kapsamda NASA'dan bir ekip Türkiye'ye gelerek Salda Gölü'nde çalışmalar yaptılar. Bunun sebebi ise Mars'taki Jezero krateri ile Türkiye'deki Salda Gölü'nün birbirlerine tıpatıp benzemesiydi. Yani Salda Gölü'nde bulunan mikrobik kalıntılarının benzerlerinin Mars'taki Jezero kraterinde de bulunabileceğini düşünüyorlar. Peki Nasa bu araçları nasıl tasarlıyor ki insansız bir aracı, üstelik en güçlü sinyalin dünyaya 6 dakika sonra ulaşabildiği bir mesafede sorunsuz şekilde başka bir gezegene indirebiliyor? SpaceX'in Falcon 9 roketiyle fırlattığı araç atmosferden çıktıktan sonra sorunsuz bir yolculuk geçirdi. Uzay aracı Mars atmosferinin tepe noktasına yaklaşık 12.000 mil, saatte 19.500 kilometre hızla çarpıyor. Atmosferden kaynaklanan sürtünme uzay aracının tabanını yaklaşık 2370 Fahrenheit, 1300 santigrat dereceye kadar yüksek sıcaklıklarda ısıtabiliyor. Bunun için ise aracın altında ısı kalkanı bulunuyor. Uzay aracı paraşütünü süpersonik hızla konuşlandıracak kesin konuşlandırma süresi uzay aracının bir iniş hedefini seçme yeteneğinin hassasiyetini artıran yeni menzil tetikleme teknolojisine dayanıyor. Giriş kapsülünün koruyucu tabanı paraşütün açılmasından yaklaşık 20 saniye sonra ayrılıyor. Bu, gezicinin yerden ne kadar uzakta olduğunu belirlemek için bir radar kullanmasına ve güvenli bir iniş yeri bulmak için arazi navigasyon teknolojisi kullanmasına olanak tanıyor. Paraşüte tutturulmuş giriş kapsülünün arka yarısı ve gezici jetpack'ten ayrılıyor. Jetpack yavaşlamak ve iniş alanına uçmak için retro roket kullanıyor. Bu iniş aşaması olarak değerlendiriliyor.
Uzay aracının gökyüzü vinci manevrasını kullanarak iniş aşaması gezgini naylon ipler üzerinde yüzeye indiriyor. Daha önce Mars'ın yörüngesine gönderilen sondanın üçlü HiRISE kamerası ise Mars'taki gerçekleşen bu inişi yakalayarak işte bu müthiş fotoğrafı çekti. Mars yüzeyine insan yürüme hızında son derece yavaş olarak inen gezgin, dünya ile iletişim kurmadan Mars'a güvenli bir şekilde inebilecek yeteneklerde tasarlandı. Mars yüzeyine inen aracın ilk görevi yeni evinin birkaç fotoğrafını çekerek dünyaya göndermek. Zaten araç bu görevini başarıyla gerçekleştirdi ve işte gönderdiği tarihi fotoğraflar bu oldu. Bundan sonra mühendisler aracın sağlığını kontrol edecekler. Bu uzaktan algılama direğini, yani gezginin kafasını kaldıracaklar. Perseverance ekibi daha sonra gezgini kapsamlı bir şekilde inceleyecek. Ve Mars'taki eski yaşamı aramaya hazırlamak için yeni uçuş yazılımını yükleyecekler. Bu işlem ise bir aydan fazla zaman alabilir. Aynı zamanda Ingenuity Mars helikopter ekibi, küçük ama güçlü robotlarının başka bir gezegende kontrollü, güçlü, aerodinamik uçuş için ilk denemeye hazırlanmasını sağlayacak. Gezici, gezegenin jeolojisini ve geçmiş iklimini karakterize edecek ve Marslı kaya ve regolitleri toplayıp tüplerin içinde saklayacak. Ayrıca Mars'a daha sonra yapılacak insanlı uçuşlar için oksijen üretimini test edecek. Daha küçük bir aracın 2026 yılında Jezero kraterine gönderilerek Perseverance'ın bıraktığı tüpler içindeki kaya örneklerinin toplanması planlanıyor. Böylece aracın elde ettiği örnekler başka bir araçla dünyaya geri getirilmiş olacak. NASA'nın uzun vadeli hedefi 2030'lu yıllarda Mars'a insanlı bir uzay aracı gönderebilme kapasitesine ulaşmak. Biz de bu çalışmaları ve Mars helikopterinin gizemli uçuşlarını takip ediyor olacağız. Ve son olarak Spirit aracının Mars'ta çektiği bu muhteşem gün batımı görselini izleyerek veda ediyorum. Sevgiyle, saygıyla hoşça kalın diyorum.